Ne yapsam, balkonda gidip tek başıma kalsam mı ya?
Neresi?
Ne yapayım?
Ha bak biz birinciyiz. Türk Pro ikinci, Fury üçüncü, Funny dördüncü.
Aa, solda attı. Şuraya geçmeyi deneyeceğim abi.
Sola attı abi.
Alan ayı.
Şu ucu alabildiğin kadar ucu al abicim.
Klav dikkat et soluna.
Aynen. Ha, boş o, benim markım boş.
Al okey.
Bana atıyorlar da.
Araç geliyor. Kapalıyor oraya araba.
Benle beraber kafa attılar abi buraya.
E, orası dolu mu? Mayta içine girebilirsin.
Evet, buraya gelmiyor. Buraya gelmiyor.
Mayta içine girmeniz lazım.
Dolu dolu.
Ben
Vallahi abi mecburen birim gitti.
Ah be.
Arkada kaldı lan. Şu eve geçebilir misiniz? Boş mu acaba? Can abi seni alsa.
Ya.
Aa, adamı kafama attı bunlar.
Haydi.
Yumruk mu? Tamam dur Allah aşkına ismin
Kim bu?
Niye böyle
Kim bu?
ne? Dur ismin ne?
bir şey yaptı?
S iki G.
Ezilirsin.
S iki G. Ghost anasını sattığımın kahpe çıkardı.
Hı.
Dur.
Ya oğlum var ya.
Yazık.
Ghost ha Delano yok ya dur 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 arayalım da.
Sen yazık ya.
Bir daha bok katılırlar. Hmm. Dur aramayayım adamı da şeyde.
Arkada aa, oraya kafam attı o direkt.
Aynen aynen burada pusuyormuş.
Direkt kapattı direkt.
Di- Hayır kapatmadı, pusuyormuş orada.
Uçuyor muymuş?
Yaklaşmış sürüne sürüne. Sürüne sürüne ses bile vermedi. Hatta ben sola molotof attım. Sola çıkacaktım. Molotofu da görmüş şey yapmış. <laughs> Ulan ya.